İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk ve usulsüzlük iddiaları kapsamında dün sabah saatlerinde geniş çaplı bir operasyon düzenlendi. Düzenlenen operasyon kapsamında başta İzmir Büyükşehir Belediyesi eski başkanı Tunç Soyer ve CHP İzmir İl Başkanı Şenol Aslanoğlu ve birçok iş insanı gözaltına alındı. Peki milletvekilleri, parti temsilcileri ve vatandaşlar bu gözaltı kararı hakkında ne düşünüyor? Gelin beraber soralım.
Bu operasyon samimi değil, ciddi değil ve tamamen art niyetli açılmış olan bir soruşturmadır. Bu tamamen Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik bir algıdır.
Bu süreci sadece İzmir'le alakalı olarak değerlendirirsek yanılırız.
Evlerinden üstlerin değişmesine bile izin verilmeden alınmalarının hiçbir hukuki yanı yok. Bu tamamen siyasi bir operasyon.
Onların herhangi bir hiçbir şekilde yolsuzlukla, hırsızlıkla, namussuzlukla işleri olmadığına kefiliz.
Bir, Şenol Başkan hakkında iki tane berat kararı var. Bu berat kararı olduğu halde bunu görmemek, bu tamamen amacın kötü niyetli olduğu bir soruşturma olduğunu gösteriyor bir. İkincisi, Şenol Başkan hangi sıfatla gözaltına alınmış? Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Başkanı olarak diyor. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı sıfatıyla değil, önceki dönem kooperatif başkanı olduğu için aslında gözaltına alınmış. Önceki dönem kooperatif başkanını bypass ederek il başkanı diyerek Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik bir algı yaratma operasyonu. Düşünün, 150-200 tane polis ile evlerine baskılar yapıyor. Ya ben Şanlıurfa milletvekiliyim. Şanlıurfa'nın sınırında bu kadar polis yok. Olacak şey mi ya? Gidin sınırları koruyun bu kadar çok emniyet mensubu varsa.
Genel görüntü bu 4 günlük süreyi uygulayacakları yönünde galiba. Dün Bozyaka Emniyet'te arkadaşlarımızı ziyaret etmek için gittik, görüşemedik yani kanaat edindik. Tabii yani söyleyecek bir şey yok yani. Hukukun olmadığı yerde, hukukun konuşulmadığı yerde ne diyelim, nasıl tarif edelim?
Gözaltına alınmaları doğru muydu?
Olabilir mi böyle bir şey ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? En azından il başkanımız benzer davalardan defalarca ifade vermiş. Eski belediye başkanımız Sayın Tunç Soyer defalarca ifade vermiş. Yani o olan biten konusunda şimdi ne farklı ne söyleyecek? Aynısını söyleyecek. Yani çağırsan hepsi gelebilecek insan. Ama bunu bir genel uygulama, genel teamül haline getirdiler. Çok üzgünüz. Yani bir şekilde bunlar geçer. Bu arkadaşlarımızın da suçsuzluğu nasıl olsa ortaya çıkar ama bu davranış biçiminin bir genel teamül haline gelmiş olması, bir genel uygulama biçiminin haline gelmiş olması hepsinden çok daha üzücü maalesef yani. Türkiye'de hakikaten bir gün hukukun yeniden ihsas olması, yeniden Türkiye'nin bir hukuk devleti haline gelmesi ve tabii ki varsa suçlu, tabii ki varsa yanlış yapan bunların hukuk çerçevesinde mutlaka Doğru hukuki normlar içinde yargılanıp ona göre kararlar verilmesi. Bu beklentimiz bu ama böyle bir ışık maalesef görülmüyor.
Büyük bir hukuksuzluk dalgasının bir parçası. Onunla mücadele ediyoruz. Başka başka yerlerde sürekli hukuksuzluk dalgalarıyla karşı karşıyayız. Her yerde ayrı ayrı direneceğiz. Ne buradaki ne diye İstanbul'da karşılaştıklarımız, bunların hiçbirinin hukuk çerçevesinde konuştuğumuzda bir dayanağı yok.
Şu an sosyal medyada bir video yayınlandı. Nasıl operasyon yapıldığına ilişkin, polis ekiplerinin başkanlarımızı nasıl evlerinden aldıklarına ilişkin bir video yayınladı. Bu çok üzücü. Tamamen algı yapılmaya çalışılıyor, yıpratılmaya çalışılıyor. O yüzden bunun hukuki zeminde ilerlemesi gerektiğini, siyasete alet edilmemesi gerektiğini düşünüyoruz.
Yapılmış olan operasyonu tabii ki de şu anda süreci devam etmekle birlikte daha öncesinde İstanbul Büyükşehir'de gördüğümüz gibi siyasallaşmış olan bir durum ve daha öncesinde de soruşturmaları yapılmış olmasına rağmen ve bu konularda beraat almış olmalarına rağmen hem il başkanımız hem önceki dönem belediye başkanımız hem de bürokratlarımız için tekrardan sürecin başlatılması gibi yorumluyoruz ve dolayısıyla da bahsettiğimiz gibi gelen bu bütün gelişlerin hepsi dün genel başkanımızın ifade ettiği gibi dün itibariyle İstanbul'un 100. günü, İzmir'in de 1. günü gibi algılıyoruz. Yani ne yazık ki yargının siyasallaşmasıyla karşı karşıyayız. Ancak sürecin de yakın takipçisi olmaya da devam edeceğiz. Yani artık her şey şafak operasyonlarına döndü. Bir sabah erkenden, hatta daha gün ağırmadan yapılmış olan bu durumlar bir hukukçu olarak açıklamam çok da mümkün değil aslına bakarsanız. Çünkü tebligat yapılsa ya da bir davet olsa zaten daha önce de ayaklarıyla gitmiş olan insanlar tekrar ayaklarıyla gidecekler. Yılların memurları, yılların büyükşehir bürokratları şu anda içerideler ve bizler de süreçlerin takipçisi olmaya devam edeceğiz.
Hem bürokratlarımız hem il başkanımız hem önceki dönem Büyükşehir Belediye Başkanımız hepsi ifadeye çağrılabilecekken, gideceklerken ve daha önce de çağrıldıklarında ifadeye gitmişlerken bir sabah vakti şafak operasyonlarıyla itibar suikasti yapılmış olması tabii ki hepimizi çok derinden üzdü. Bu şekilde olmaması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü hem önceki Büyükşehir Belediye Başkanımız hem il başkanımız ve diğer bürokratlarımızın hepsi, çalışan arkadaşlarımızın hepsi bu şehirde yaşayan itibar sahibi insanlar, belli görevlerdeki insanlar ve çağrılsalardı, davet edilselerdi zaten gideceklerdi.
Biz bu arkadaşlarımızın en kısa zamanda görevlerinin başına, ailelerinin yanına gitmelerini istiyoruz ve sonuçta da böyle olacak.
Peki sizce bu şekilde gözaltına alınmaları doğru muydu? Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir zaman bunu önermiyoruz. Çünkü hepsinin belli bir makamı var, belli bir nüfusu var. Ne zaman çağrılsa o zaman biz kendilerine devletin istediği yere gideceğimizi de her zaman buradayız. Ama böyle gözaltıları da ailelerin arasına almasını da kabul etmiyoruz.
Genel olarak şu anki iktidarın yaptığı siyasi baskı, tehdit, mobbing, Ama bu baskılara boyun eğmeyeceğiz. Mücadelemizi edeceğiz. Belediye İş Sendikası olarak haksızlığın karşısında duranlarız. Durmaya da devam edeceğiz.
Haksız yere gözaltına alındıklarını düşünüyorum. Adalet istiyoruz. Hiçbirimizin adalete bir güveni kalmadı. Sadece bir umut olmasını diliyoruz. Yani bir umut bekliyoruz. Biz dışarı salınmalarını istiyoruz. Çünkü onların hiçbir suçu yok.
Vatandaş olarak tutuklamaları uygun bulmuyorum. Yanlış bir hükümet uygulama yapıyor. Sadece İzmir için değil, tüm Türkiye genelinde bu tutuklamaları uygun bulmuyorum. Yanlış yapıyor hükümet. Bir sonraki seçimde kesinlikle bu iktidara o hiç vatandaş vermeyecek yani. Kendi mensupları dahi vermeyecek.